Annemizle çocukluğumuzdaki bağ geleceğimizi şekillendirir. Bu nedenle ilk yıllarımızda anneden öğrendiklerin sonraki yaşamın üzerinde büyük etkileri vardır. Mesela kendini ve diğer insanları algılamada, değerlendirmede veya ilişki kalıpları sonraki ilişkilerinde yansımasında. Toksik ebeveynlerin olduğunda, yani sana duygusal, psikolojik ya da fiziksel şiddet uygulayan ebeveynler ciddi bir travma yaşatır. Bir anne narsistse bunun çocuk ve hayatın geri kalanı üzerinde ne gibi etkileri olur? Narsist bir anneyle büyümek, düşmanca bir ilişki içinde büyümek demektir ve bunun elbette sonuçları vardır. Narsist annelerin birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Bu özelliklerin tümü narsist annenin kendi içindeki gerçek benliğini hissedememesinden kaynaklanır. İçinde büyük bir boşluk hissi vardır. Bu boşluk hissini korkunç stratejilerle telafi etmesi gerekiyor. Anne, kendi gerçek benlik duygusuna sahip olmadığı için tüm onayını ve enerjisini dışarıdan alması gerekir. Bu noktada çocuğu devreye girer. Anne içsel boşluğunu telafi etmek için çocuğundan hizmet beklentilerine girer. Narsist bir annenin çocuğuysan varlığın şartlara dayalıydı. Sen nesne olarak görüldün ve hala öyle görülüyorsun. Narsist ebeveynlerin çocukları nesnelerdir. Yani narsist ebeveynin ihtiyaçlarının nesneleridir. Sonuç olarak çocukluğunda karşındakinin ihtiyaçlarını karşılamayı ve bir şekilde aktarımlarla başa çıkmayı öğrendin. Narsist ebeveynlerin çocukları çocukluklarında duygusal ve psikolojik olarak sömürülür. Hatta ebeveynlerinin narsist olmadığını bilmiyorsan halen yetişkinlikte de psikolojik olarak sömürülüyorsundur. Şimdi çocukluğunda öğrendiğin kalıplara bakalım. Bu kalıpları öğrenmek ve tanıyabilmek şifanın ilk adımıdır. Böylece çocukluğunda aldığın inançlardan ve kalıplardan yavaş yavaş kurtulabilirsin. Toksik ebeveynlerin psikolojik ve duygusal şiddeti çok karmaşıktır. Kullanılan başlıca taktikler öncelikle suçlama, değersizleştirme ve manipülasyon. Bu anne-çocuk ilişkisinde bu ebeveynin sahip olduğu en yüksek standartları yakalamaya çalışmış olsan bile hiçbir şeyi doğru yapma fırsatın yoktur. Bu değersizleştirmeler aynı zamanda kişinin kendi duygularını ve algılarını inkar etmeyi de içeren manipülasyon tekniğidir. Hissettiklerin ve algıladıkların genellikle sorgulanır veya reddedilir ebeveyn tarafından.
İhtiyaçların uygunsuz diye algılanıyor veya görmezden geliniyor. Narsist anne empatiden yoksundur ve çocuğunu hep suçlar. Mesela şöyle cümleler sarf eder. Hamileliğim vücudumu mahvetti. Sen olmasaydın işimi yapabilirdim. Suçlu sensin. Vesaire. Bunların hepsi manipülasyon. Suçluluk duygusu geliştirirsen o zaman bir çocuk olarak otomatik aşırı sorumluluk içeren bir içsel tutumuna girersin. Annenin duygusal durumundan senin sorumlu olduğunu düşünürsün. Narsist ebeveynlerin bu çocukları ebeveynlerinin ihtiyaç duyduğu tatminin nesneleridir. Çocuk ya itaatkardır ve bu nedenle kontrol edilebilir ya da ebeveyn için bir tehdittir. Hizmet ettiğiniz sürece kontrol edilebilecek nesnesin. Hizmeti kestiğin zaman ebeveyn için bir tehditsin. Kardeşlere eşit olmayan muamele de bu ilişkilerin bir özelliğidir. Kardeşler olduğunda genellikle bir kardeş altın çocuk, diğer çocuk ise günah keçisi olarak seçilir. Çocuklar birbirlerine karşı oynanır. Bu eşit olmayan muamelede anlıyorsun ki narsist bir ebeveynle asla güvende değilsin. Kontrol narsist için çok önemli bir konu. Kontrol etmek istediğinde sınırlarına saygı göstermez ve sınırlarını çiğner. Kapıyı çalmamak, oda kapını her zaman açık tutmak birkaç örnektir. Kendi hayatını yaşamana izin verilmiyor. Çünkü aksi takdirde kontrol edilemezsin ve onlara hizmet edemezsin. Böyle bir ilişkinin sonucunda duygusal ihtiyaçların asla duyulmuyor ve görülmüyor. Ayrıca uzun süre görünmez kalır. Çünkü bu duyguları tamamen görmezden gelmeyi öğrendin. İçindeki özbenliğinle kopuksun. Çünkü ihtiyaçların, duyguların ve arzuların her zaman bir tehlike olarak algılanmış ve reddedilmiş. Genellikle hep bir sevgiye özlemin vardır. Bu yüzden aileni memnun etmek için sınırlarını ve aşağılamaları görmezden gelip ailene yöneliyorsun. Ancak ailen seni duymayacak ve o çok istediğin, hasret kaldığın ilgiyi ve onayı ebeveynlerinden göremeyeceksin. Bunlardan herhangi biri senin için geçerliyse burada belirtmek isterim ki iyileşme sürecinin bir kısmı narsist annene asla ihtiyaç duymaman gerektiğinin farkına varmaktır. Çünkü bu ihtiyaç asla görülmeyecektir. Peki iyileşmeye ne yardımcı olabilir? Ayırt etmeyi öğrenmek. Annenin veya babanın kalıplarını ve aldığı negatif mesajları tanı. Örneğin, kendi hakkında ne gibi yanlış algın var, ne gibi yanlış bilgiler var? Mesela, her şeyin yanlış söylemi. Bunlar muhtemelen içselleştirdiğin yanlış mesajlardır ve bu tanıma sürecinde yavaş yavaş bu kalıplardan uzaklaşacaksın.